Ya- yayındayız. Ee, ve şu an kayıt başlattım. Evet. Şimdi arkadaşlar Zhongli alacağız. Uzun zamandır kastığımız karakteri alacağız. Bir dilek eksiğim var ama herhalde sorun olmaz. otuz dilek atmışım. Anladığım kadarıyla otuz üç dilek atmışım. Allah'ım. <laughs> Allah, şunu işaretleyelim buradan da. Heh, daha sonra Neuvillette'in silahına deneyebiliriz eğer pitimiz varsa.
私と お茶しない？
Evet, başlıyoruz. Yayındayım değil mi ben hala? Evet. Hem kayıt hem yayın aynı anda yürütülüyor. Bak e, Amorf demiş ki hayırlı olsun tavşik demiş.
流通のため に作られた 船は港に止まる。だからリーウェは
ヒルチャールのお兄さん
Başlıyorum ben atmaya.
あらゆる 富が
Hadi bak.
病気になった。
沈着する場所だ。
ヒルチャールのお兄さんが看病して。
Morumuz geldi. Bunu direkt geçelim. Bu karakteri verdi. Bir, aa tamam bak bir dileği ta- şey yaptım. Okey okey. Bir dilek okeylendi. Bir daha geliyor. Erken piti de gelse çok güzel olmaz mı? Diğer dilekleri de silah atarız. Yine bir mor geldi.
ん？
Oo. Ee, güzel.
ビヨンビヨンビヨンビヨン。
Fazladan dilek geliyor.
さよなら。
Bir daha atıyoruz. Hadi erken piti gelsin. Gelmedi. Peki. Buna da kurban yayı geldi. Başka bir şey yok. Bir daha atıyoruz. <laughs> Oh! Vallahi erken de geldi. yetmişte geldi. Bir bakıyorsun kaybediyor.
お客さんが
<laughs> Garanti varken değil mi?
さん
Yo yo. Yo yo geldi. Fischl geldi. İki tane Zhongli gelse nasıl olur? İmkanlı mı? Vallahi bilmiyorum. Bakıyoruz.
ヒルチャールのお兄さんが病
新しい契約か。
Geldi. Hadi bakayım.
わかった。
<laughs> Evet.
休暇。
Vallahi. Vallahi geldi. Şimdi bir silah banner'ına bakalım.
ん？
Vallahi gözümüz aydın. Ee, Amorf.
ビヨンビヨンビヨンビヨン。
Bakayım. Ee, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
さよなら。
dokuz dilek atmışız buna. Ha dur, şeyimiz de var. Standart da var. Onu da atacağız. Standart dilek de atacağız. Bu, bu saatten sonra full time benim yayına geçersiniz. Bakarsınız.
私とお茶しない？
Şu an dilek atılımı videosu.
えへへ。
En büyük dilek atılımı videosu. Evet. Bunu atıyorum. Silah atıyorum. Erken gelsin. Aa, bir an sarardı zannettim. Sararmadı. Peki, yapacak bir şey yok. Ee, ama en azından
ヒルチ ャール のお兄さんが病気になった。
dört dileğimiz daha var. Bunları da atacağız.
ヒルチャールのお兄さんが看病して。
Bir tane daha. Hadi lan erken gelsin ya. Aa lan dedim. Favonius kılıcı geldi.
ん？
Lan dedim geldi bir an dedim. Aa. Neyse.
ビヨンビヨンビヨンビヨン。
Şeye girelim şuna.
さよなら。
Bunda pitiye bakmadım. Sürpriz olsun bize. Belki gelir. Gelirse ne isterim? Kiki isterim. Çünkü bende olmayan bir karakter. Kiki. Mona isterim. Tighnari isteyebilirim. Ee, şey yerine kullanırım onu. İşte Nilo ve Doha build'inde kullanırım.
お日様が出たら日光浴。お月様が出たら月光浴。
Allah kazayla çıktım. Evet. Bir daha. Gelmedi. Son dört dilek arkadaşlar.
ヒ ルチャールのお兄さんが病気になった。ヒルチャールのお兄さんが看病して。
Mor verdi. Barbara. Güzel, Barbara'mız C altı olsa fena olmaz. Hadi lan bir tane ver be. Bir tane lan. Kaç pit oldum acaba ya?
ん？
Bir tane versin. Yok, vermedi.
ビヨンビヨンビヨンビヨン。
Yapacak bir şey yok buna.
さよなら。
Nerede? Zhongli'ye ekleyelim. Dur. Nerede bizim Zhongli? En aşağıya atmıştır. Ah be. Dur hemen mızrağını takalım. Ben mızrağını almıştım bunun. Yani şey değil yani. Anlamışsınızdır ya. <laughs> Heh şu. Siyah püskül.
お客さん が二人、三人。
İşte can kasıyoruz. T P sınırına ulaşıldı.
ヒルチャールのお兄さんが病気に なった。
Bunu kasabiliyoruz mu?
ヒ ルチ ャールのお兄さんが看病 して。
Ah, şu an kasamıyoruz. Meteor demiri tozu yok. Tamam, bunu sonra kasacağız. Zaten C beş silah. Hasar kasmak istersem de ezeli yeşim kanatlı mızrak takarım ben buna. Zhongli'ye yarar. Dragon Bane olmaz da. Bu olur mu acaba? Bu da olabilir. Bu da olabilir.
ん？
Bakalım yadigar.
ビヨンビヨンビヨンビヨン。
Buna can kasıyoruz değil mi? Can.
さよなら。
Can oranı taş ordunun azmi demiş. Can, can oranı, can oranı, can oranı. <laughs> Yok ki. <laughs> Taş ordunun azmi olmasa nasıl olur? Bir element becerisi bir düşmanı isabet ettiğinde üç saniye boyunca çevredeki tüm grup üyelerinin saldırısı yüzde yirmi ve kalkan güçleri yüzde otuz artar.
私とお茶し ない？
Oo bak bu iyiymiş aslında.
ひひひ。
Bu iyi, o zaman buna kasalım. Can oranı olan taş ordunun azmi kasalım. Valla. Dur, Zhongli'nin seviyesine biraz bakabiliriz. Onu unutmayalım.
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。旧友とまた。
İyi, Allah'tan bazalt sütun diyor. Toprak hipostazlarından düşer. Oynamışız daha önce de. Max altmış seviye. Ee, o kadar da olmadı. Bu ne? Kor lapis. Kor lapis, evet. Bu en çok sorun çıkartacak şey olacak muhtemelen.
お客さんが一人、二人、三人。
İlk kor lapis toplayalım. Kor lapis toplayalım, evet. Vallahi Zhongli'miz oldu be.